Arsuz Belediyesi 30 Mart Yumurta Bayramı ile 14 Nisan Bahar Bayramı arasında kalan 14 günlük süreyi renkli bir festivale dönüştürdü.
Nasıl gidiyor? Bayramımız kutlu olsun.
Baharın gelişini simgeleyen iki bayram arasındaki zaman zarfında Arsuz'da ilk kez düzenlenecek olan 1. Bahar Şenliği etkinlikleriyle gelenek ve göreneklerin yaşatılmasında katkı sunan Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha, 30 Mart Yumurta Bayramı'nda protokol ve halk bayramlaşmasına örnek bir ev sahipliği yaptı. Yaptığı konuşmada bayramın önemine değinen ve 30 Mart Yumurta Bayramı'nın bölgede uzun bir tarihi süreci olan geleneksel bir bayram olduğunu ifade eden Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha, belediye olarak bu yıl bayramı festival tadında kutluyoruz. 1. Bahar Şenlikleri adı altında 15 gün sürecek etkinlikler gerçekleştireceğiz. Atalarımızın burada uyguladığı gelenekleri gelecek kuşaklara aktaracağız diye konuştu.
Arsuz'da farklılıkların ahenginin ortak kültürüdür bu tablo, bu yansıma. Bizler de bu ahengi, bu ortak kültürü sonuna kadar sürdüreceğiz.
Protokol üyeleri daha sonra esnafın stand açarak ürünlerini satışa çıkardıkları panayır alanını gezdikten sonra halkın bayramını kutladı ve bayramın birlik ve beraberliğe vesile olmasını temenni etti.